Geleceğim. Sonra alacağım. Bakın bir bir daha kayacağım. Yere karıştırdım. Bir kere şuradan geçeceğim. Bak, topu itiyoruz. Nereden gideceğim? Buradan gideceğim. Oradan nereye gidiyorum? Çıkış yok. Aa. Ya anne durun, ben bunlara bakamam. Topuzunu atlayacağım kaydıraksız. Ya bir gidin. Bakın.
Scared, scared, say oh no. Scared, scared, say oh no.
Buraya bakın.
Scared, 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 say oh no, say oh no. If you're scared, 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 say oh no.
Dönüyorum.
If you're sleepy, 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 take a nap. If you're sleepy, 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 take a nap. If you're sleepy, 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 take a nap, take a nap. If you're sleepy, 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 take a nap.
Gidiyor. Şimdi buradan nereye? Kayboldum. Ah! Ay.
İnşallah kaybolmayacağız. Kirlenince çok komik. Oğlum daha da yukarısında kaydırak varmış lan. Bilmez. Saçmalama. Buradan da boku yedik ya. Yolu kaybettim. Kulakla. Sen nesin kulakla? Kayboldum. Ben geldiğim yere geri gidiyorum. Ya Ece. Ne? Gelin buraya çıktı. Oraya. Buradan böyle. Böyle. Böyle çıkıyoruz. Aha, kaydıran yolunu buldum galiba. Bir tık aşağıda kaldı. Hemen iniyoruz aşağı. Bakın aşağı. Aşağı iniyorum. Kayacağım da. Yok, ben buradan kaymam ama. Ben nereden gelmiştim? Yolumu kaybettim. Yolumu kaybettim arkadaşlar. Nereden gelmiştim ben? Oh, hele şükür buldum yolumu. İnşallah Allah'ımıza kavuşmayacağız.
Setenay'ı e, sofra alabilir miyiz? Setenay, seni sofra alabilir miyiz?
Son bir kez daha kayıp babamların yanına geçeceğim. Geçin. Geçeceğim mi? Kayabilirsin. Dahdırdık.
Hadi ben çıkıyorum. Gel. İstiyor musun? Yok. Gel. Sen bana takip et.